Vücut alkali duruma geçtiğinde kilo alması gereken, parantez içinde, yağ oranı çok düşük, bireylerde kilo alma sürecine olumlu katkı olur mu hocam demiş. Evet, şimdi biraz önce bunu biraz değindi esasında. Yüksek tansiyondan da alçak ve yüksek tansiyon, kilosu fazla olan şimdi eksik. Şimdi bu bunun devamı gibi düşünelim. E, yüksek e, değerli arkadaşlar, kilo niye alınır? Vücut asidik olduğu için e, hücrelerden gıdalar ve besinleri geçeme, e, geçemeyip e, asitleşerek yağ oluşturması olayı. Kilo almamakta yeterli besinlerden vücudun faydalanamaması olayı. Bu da asidik yapıdan ileri geliyor. Yani şunu şöyle bilin. Alkali vücudu dengeliyor. Fazla kilonun olayı değil alkali. Eksik kilonun olayı değil. Vücudun gerçek haline ulaşarak ihtiyacı olan şekle dönüştürmesidir. Damar sisteminin, kas sisteminin, sinir sisteminin, sindirim sisteminin normale ulaşarak yaradanın o verdiği şekle ulaşmasını sağlama yapısıdır bu. Yani bu bir ilaç filan değil. Bu normale bunun en büyük düşmanı da bütün bu dengeleri bozan en büyük düşman da asit. Bu da asidi yok ettiğine göre yani yoktan var, vardan yok olay değil burada. Sadece akıl ve mantık var. Asidi yok ederek vücudu normal hale getirmesi eminim ki kilo alacak. Evet. Orada da 21 günlük süreç yine önemli değil mi Tabii Kendimizden biliyoruz. Her şey önemli. Her şeyde önemli 21 gün. Hücre bölünmesi nedeniyle. Evet.